Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere çok kolay ve lezzetli bir tatlı tarifim var. Ay tatlısı tarifi vereceğim. Ben malzemelerini hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden yapım aşamasına geçelim. Önce şerbetimizi yapacağız. Çünkü tatlımız sıcak, şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Bu benim ölçü bardağım. Burada 3 su bardağı klasik evde kullandığımız su bardaklarından 3 su bardağı toz şekerim var. Şöyle bir kaba alıyorum. Burada 3 su bardağı su var arkadaşlar. Şöyle karıştırıp ocağımıza alıyoruz kaynaması için. Şerbetimizi 10 dakika kaynatacağız. Kaynadıktan sonra bir çay kaşığı kadar limon suyu sıkacağız. Şerbetimiz kaynarken ben tatlımızın malzemelerini saymak istiyorum. Tatlımızın malzemeleri: burada 125 gram margarinim var. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Oda sıcaklığında beklettiğim. 2 tane yumurtamız var. Birinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Diğerleri hamurunda kullanacağım. Burada 2 su bardağı, bir de yarım su bardağı unum var. 2 ya da 2,5 bardak un kullanıyoruz. Un ölçüsünü hamuru yoğurduktan sonra tam ölçüyü söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamız var. Bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı ceviz veya fındık. Ben bugün ay tatlımızı cevizli yapacağım. İsterseniz fındıklı da yapabilirsiniz. Şimdi yapmaya başlayalım. Yağımızı alıyoruz. Yağımızı yoğurma kabımıza aldık. Yumurta sarısını daha sonra kullanacağım için onu kaldırıyorum.
Diğer yumurtamızı ilave ediyorum. Kabartma tozumuzu ilave ediyorum. Vanilyamızı ilave ediyorum. İrmiği ilave ediyorum. Pudra şekerini ilave ettim. Şimdi önce 2 su bardağı unumuzu ilave ediyorum. Un ölçüsü yumurtanın büyüklüğüne göre farklılık gösterdiği için yavaş yavaş ilave edeceğim. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Cevizimizi hamurumuzu yoğurduktan sonra ilave edeceğiz. Hamurumuz hazır. Hamuruma toplamda 3 su bardağı, şöyle su bardağını da göstereyim. 3 su bardağı un kullandım. Şöyle yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Şimdi cevizimizi ilave edeceğiz. Daha önce de söylediğim gibi isterseniz fındıkla da yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Ben bugün cevizli yapacağım. Şerbetli tatlı sevip de hamur açamıyorum veya vaktim zamanım yok diyenlere bir fikir olsun. Çok kolay ve lezzetli bir şerbetli tatlı, ay tatlısı. Ay tatlımızın hamuru hazır. Şerbeti de hazır sayılır arkadaşlar. 10 dakika kaynattım. Bir çay kaşığı kadar limon sıkıyorum. Şöyle bir dakika kadar kaynatacağım. Daha sonra şerbetimizi soğumaya bırakacağım. Hamurumu tezgahıma alacağım. Şöyle üçe böleceğim. Hamurumuzu şimdi uzatacağız. Uzun bir rulo yapacağız. Bu şekilde rulo yapıyoruz. Daha sonra elimizle hafif bir şekilde bastırıyoruz. Çok ince olmayacak arkadaşlar. İnce olursa tatlımız kuru olur. Şöyle bir su bardağı yardımıyla şöyle şekil vereceğiz.
Ay şekli veriyoruz. İsmi de şeklinden dolayı ay tatlısı. Baş kısımlarını önce alıyoruz. Ben bütün hamuru bu şekilde hazırlayayım. Daha sonra görüşelim. Ay tatlımıza şeklini verdim. Yağlı kağıt serdim. Fırın tepsime yerleştirdim. Fırınımı çalıştırdım. 180 derecede alt üst ayarda pişireceğiz. Önceden ısıtılmış fırında. Şimdi ayırdığımız yumurta sarılarını sürüyoruz. Yumurta sarılarını sürdüm. Ay tatlımız fırında pişmeye hazır. Piştikten sonra görüşelim. Ay tatlımız pişti. Misler gibi. Çok da güzel kokuyor. Şimdi tatlımızı şerbetiyle buluşturacağım. Şerbetiyle buluşturmadan önce daha küçük bir tepsiye alacağım. Ay tatlımızı daha küçük bir tepsiye aldım. Tatlımız sıcak, şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Şerbetini çekene kadar 2-3 saat kadar bekleteceğim. Şerbetini çektikten sonra sunum aşamasında görüşelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlımız şerbetini çekti. Ben 2 saat kadar beklettim. Sizler bekletebilirseniz, zamanınız varsa biraz daha fazla bekletirseniz daha da iyice çekecektir şerbetini. Şimdi üzerini süsleyeceğim. Ben üzerini Hindistan ceviziyle süsleyeceğim. Sizler Antep fıstığıyla da veya fındıkla da süsleyebilirsiniz. Bugünkü videomda buraya kadar. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmişsinizdir. Sizlere daha fazla video çekebilmem için kanalıma abone olmayı, abone olmak tamamen ücretsizdir. Diğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdiden herkese teşekkür ederim.